Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik sandık açılımı yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 110 tane klasik sandığımız var. Bugün klasik sandığımızın açılımını yapacağız arkadaşlar. Hatta buradan grafit falan çıkarsa da buradan gelip sandıklardan zaten videosunu çekmiştim, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Buradan amblem, materyal falan alacağız arkadaşlar. Şu an zaten ben graf şeyi aldım. Bundan falan aldım. 7000 tane oluyor. Bunları da birleştirince 7506 tane oluyor. Bunu da açacağız arkadaşlar. Hem klasik sandık hem de bunu açacağız. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Önceki videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O sandığın da nasıl materyal alındığını, amblem aldığını nasıl bilmiyorsanız önceki videolardan attığımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve 3600 abone olmamıza son 5 abone kaldı arkadaşlar. Bu videoyu izlerken kanala abone olursanız çok sevinirim. 5 abone sonra 3600 abone olacağız ve büyük ihtimalle hafta sonu hesap tanıtımı videosu gelebilir arkadaşlar. O yüzden bildirimleri tüm yaparak attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Like ve abone olmayı da unutmayın. 3600 abonede hesap tanıtımı videosu gelecek. Bu videoda olalım arkadaşlar. Hafta sonu büyük ihtimalle çekmiş olurum arkadaşlar. Bir abone falan kalsa bile hafta sonu gelir. Çünkü hafta sonu daha fazla izleyen oluyor. Şu an okulda oldukları için bunu da büyük ihtimal 4'te atarım videoyu. Hafta sonu daha fazla izlenebiliyor. Okulda olmayanlar olduğu için, daha fazla okulda olmayan olduğu için. Yani okulunuz olmadığından. Ama hafta içleri okul olduğundan dolayı az izlenebiliyor. Ama yine önceki videolar iyi izlendi. Şimdi iki sandığa geçelim. Ondan önce şurada normalde premium sandığı da açmayı düşünüyorum da, yani eğer açarsam videosunu çekerim. Ama kararsız kaldım. Scarlet deseni alınır mı alınmaz mı diye kararsız kaldım. Bildiğiniz üzere yeni premium sandık geldi. Ama kararsız kaldım açıp açmamakta. Çünkü yani hem çok da güzel değil gibi sanki. Başka güzel şeyler gelir mi diye düşünüyorum. Şöyle Scarlet deseni bu arkadaşlar. Daha güzel silahlar gelir mi diye ona mı saklasam acaba diye düşünüyorum. Ölüm mesajı yine idare eder ama şu anlık bir düşüneceğim arkadaşlar. Belki açarım. Şimdi klasik sandığa geldik. Burada buz diyarını dilek tutmuş muyuz? Buz diyarını dilek tutalım. 110 tane açacağız. Umarım sonunda buz diyarını çıkarmış oluruz. Çünkü yıllardır oynuyorum ve buz diyarını çıkaramadım arkadaşlar. Umarım bu videoda buz diyarını çıkarırız ve videoda eğer çıkarırsam direkt 4 seviye yapacağım arkadaşlar. Materyallerim var zaten bayağı bir. Ya 4 seviye ya 5 seviye yaparım. O yüzden inşallah buz diyarını çıkarırız diyorum. Şuradan onluya geçelim arkadaşlar. Haydi bismillah. İlk onlumuzu açalım. Umarım yıllar sonra buz diyarını çıkarırız ve 4 seviye yaparız. En çok oynadığım silah zaten M4. Buz diyarını çıkarırsak çok çok güzel olacak. Kask deseniyle başladık.
Bir onlumuz daha açtık. Haydi bakalım. Sizler de videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çıkarırsak çok güzel olur. Üstten aslında belli oluyor. Bir onlu daha açtık. Grafitiler de geliyor, oradan materyalleri falan da biriktireceğiz. Haydi bakalım. Döndü. Saç çıkardık. Böyle bir saç, Hipernova başlığı. Bir onlu daha açtık. Açılmadı. Bir onlu daha açtık. Haydi bakalım. Gel artık buz diyarı. Yıllar sonra, yıllardır oynuyorum. Bir tane buz diyarı çıkaramadım. Çıkarsam mükemmel ötesi olacak. Kastesini falan çıkıyor ama buz diyarı çıkmıyor. Bir onlu daha bastık. Haydi bakalım. Lütfen çık be. Haydi. Üstten zaten çıkmadığı belli oluyor. Döndü. Kıyafet çıkardık. Böyle bir set. Ejder'in nabzı seti. Bayağı şey çıkarıyoruz ama buz diyarı çıkmıyor nedense. Şunları da aldık. Destansı da aldık. Güzel. Şöyle. Kaç tane kalmış? 60 tane kalmış. 6 tane onu daha açacağız. Haydi like atanların, abone olanların şansına bastım. Haydi bismillah. Buz diyarını ver artık oyun bana ya. Yıllardır açıyorum sandık. Bir tane buz diyarını çıkaramadım. Artık ver ya. Dilek seviyesi yükseliyor ama çıkmıyor. Hadi. Geç yaptım. Ah be. Yukarıdan belli oluyor, çıkmadı. Bir sürü şey çıkıyor ama bir buz diyarını çıkaramıyoruz. Baya güzel Hipernova seti diye set çıkardık. Bakalım. Yeni gelenlerden olabilir. Şöyle. Bakalım. Set nasılmış? Böyle bir set çıkardık. Garip bir set. Bir de bunun kafasını çıkar. Oy, böyle bir set yaptık. <laughs> Son 4 onlu açtık. Hadi buz diyarı, hadi buz diyarı. Yıllardır alamadım. Çıksa direkt 4 seviye yapacağım ya. Çıksa direkt 4 seviye yapacağım. Ya 4 ya 5 seviye yapacağım arkadaşlar. Çıkarsa eğer direkt videoda 4 seviye yapacağım ardından. Hadi bakalım. Çıkmıyor ya. Gözlük. Buz diyarı haricinde her şeyi çıkardık ya. Son 2 tane mi kaldı? Haydi bismillah. Son 2 onlumuz. Lütfen ver buz diyarını ya. Hadi bastım. Lütfen be. Allah'ım ne olur buz diyarı. Hadi be. Hadi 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 buz diyarı. Ah be.
Son onlumuz. Hadi lütfen son onluda şu yılların artık şanssızlığını bırak ortadan ve buz diyarını çıkaralım hadi. Bastım. Bismillah. Son onluda buz diyarını çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Buz diyarını son onluda çıkarıyoruz. Çıkarttık. Ah be, ah be. Yine çıkaramadık ya. 110 tane klasik sandık açtık. Buz diyarı yine çıkmadı her zamanki gibi. Ya ne kadar şanssız bir hesabım mı var? Ben anlamadım, bilmiyorum. Yıllardır oynuyorum. Ama buz diyarını bir türlü çıkaramadım. Şunu da birleştirelim. 4 tane oldu. 5'te set alacağım. Şimdi hemen gelelim. Şurayı açalım arkadaşlar. Şurayı birleştirelim. Setler de geldi. Şu setleri de verelim. Onun dışında şunlar da var. Speed falan da gelmiş. Şöyle bunları da verelim. Şunu da verelim. Bakayım, şu da var. Bu da var. 10.846 oldu. Bakayım bakayım bakayım. Tamam. Serveti işte diyelim. Tamam diyelim. 10.000 oldu. 10.846. Şimdi buna başlayalım açmaya. Şuradan amblem biriktirmem gerekiyor. Güzel güzel amblem ver bana. 5 tane yapayım. Animasyonu geç yapacağım. Şu bitsin bir. Güzel. İlkten verdi. Bol bol ver. Şöyle. Açtık bir tane daha. Güzel. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık. Bunu versin, 30'a tamamlamak lazım. Güzel. Bitti hemen. <laughs> Bakalım. Bunlar olmuş. Normalde bu da 12K alıyor da bunu harcamayacağım. Maalesef her zamanki gibi yine çıkaramadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. 120 tane klasik, 110 tane pardon, 110 tane klasik sandık açtık. Ama her zamanki gibi yine buz diyarını çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Şanssızlık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.